Öğrenmek için bir araştırma başlatır. Araştırmada bütün 200 öğrenciyle yapılan araştırma neticesi çıkan sonuç şöyledir. Bu öğrencilerin başarma şansı asla yok. 25 yıl sonra başka bir aynı üniversitenin başka bir profesör bu çalışmayı görür ve ilgisini çeker. Bu çocuklar nerede diye merak eder. Yarıda kalan bu çalışmayı devam ettirir ve çeşitli nedenlerle o şehirden taşınan 20 öğrenci hariç yaklaşık 176 öğrenciye ulaşırlar. Ve 176 öğrencinin tamamı yaklaşık avukat, doktor, mühendis ve iş adamı olduğunu rastladığında araştırma daha da ilgilerini çeker ve bunun sebeplerini araştırmak isterler. Bütün öğrencilere bir bir ulaşır ve sorarlar. Siz nasıl başardınız? Hepsinin verdiği cevap tekti, aynıydı. Bir öğretmenimiz vardı, onun sayesinde. Ve bir şekilde öğretmen de ulaşırlar. Gittiğinde yüz kırışıklığı, yüzlerinde belli olan, ihtiyarlanmış yaşlı öğretmene evine giderler ve ziyaret ederler. Şöyle bir araştırmamız vardı ve neticede çıkan bütün sonuçlar sizi gösteriyordu. Bu işi nasıl başardınız? Gülümsedi ve şunu söyledi. Ben o çocukları çok sevdim. Bu çocukları çok sevmeliyiz arkadaşlar.